Yine dolandırıldık. Ya bir daha ürün görmeyelim bence. Bunu da dur. Kandırılmayın. İnternet yalanları, Suriyeli lokantacı sünnet derisi. Pilav mı? Pilavı ben uydurdum da.
İnternetin yalanlarındayız ki çeşit çeşit yalanlarımız var. Çok saçma. Her biri birbirinden saçma yalanlar bunlar. Birlikte bakacağız, öğreneceğiz, göreceğiz efendim. O zaman uzatmadan
Çok darıldım mı? Depoyu en son kapatırken izleyelim. Çili kapatalım.
ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Bunlar önemli. Yani burada zaten günümüzde o kadar fazla yalan dolan dönüyor ki.
Bim'den aldığım göz temizleme beziyle, mendiliyle gözümüzdeki tozları ayıklıyoruz efendim böyle.
Hı.
Gerçekleri daha net görebilmek için. Her
Bir dakika, bir fincan kahveniz var mı? Bazı sokak mısırcılarının sütleri beklettiği suya bakarsanız suyun sütle karışık olduğunu görürsünüz. Sattığı mısırın cinsi süt mısır değilse genelde bu şekilde yapıyorlar. Tabii kaliteli ürün satan seyyar bunlar. Bu da konunun noktası olsun mu artık, 40 yaşında bir kadın olarak yazıyorum. Bir dakika, kimi savundun ya? Ama şu an zaten herkes mutlu oldu ki bu cevapla. Herkes mutlu oldu. İki tarafı da mutlu etti. Helal olsun işte, 40 yaş olgunluğu budur. Budur ya.
bir yalana maksimum bir dakika ayıracağım ki internette de paylaşabilelim. Hani Reels falan, Shorts bir şey olur belki. Faydalanırız. İlk yalanımıza başlayalım. Efendim Yozgat'ta İsmail Ağa Şeyh'inin işte sünnet derisini öptürmüşler gibi
Tamam. Sünnet derisi mi öptürmüşler?
saçma sapan, kusturası bir yalanla internette dolaştırılmış bir haber görüyoruz şimdi burada. Burada fotoğrafta öptürülen 2011 yılından Konya'nın Beyşehir ilçesinde Hazreti Muhammed'in cam içine konularak hani bir ara gezdiriliyordu.
Sakaldır. Evet.
Da şeye de gelmişti yani, benim yaşadığım yere de gelmişti hatırlıyorum.
Şeye de gelmişti yani. Benim yaşadığım yere de gelmişti hatırlıyorum.
Buna yapılan ziyaretler sırasında çekilmiş fotoğraflar. Yani bunun öyle saçma sapan uydurulmuş şeyle alakası yok. Onu da söylemeye gerek yok.
Fulya değil de lan o.
Yalancının mumu yassıya kadar söner diyorlar ya, işte oradaki yassı aslında bu ekranda gördüğünüz şey. Böyle mum erirken böyle kapanıyor, o yassı yassıya kadar yanmış oluyor. Dersem yemeyin. Kim derse desin yemeyin. Yassığının onunla alakası yok. Yassığının kelime olarak da bir alakası yok. Ayrıca bu da otomatik mum söndürücü falan diye geçiyor internette araştırdığınızda. Yassıya kadar yanar diye böyle kendi mabadından uydurulmuş şeylere inanmayın. James Webb teleskobu uzayda kocaman bir soru işareti mi çekti? İnanılmaz, böyle bir şey olabilir mi <laughs> dediğinizi duyar gibiyim ve böyle bir şey olmamış desem yalan olur, olmuş. Gerçekten böyle bir soru işareti bulmuşlar, yalan. James Webb teleskobu bugüne kadar envai çeşit şey çekti. Hala ben gördüm böyle ağzım açık kalıyor ve bu da çok ilginç gelmiş tabii insanlara. Acaba bu bize bir mesaj mı
Uf, Brad Pitt'in bir tane filmi vardı lan, uzay filmi. Neydi o ya? Babasını mı arıyordu? Bir şeydi. Onu izleyesim geldi bir an. Niye bilmiyorum. Bir anda şey oldum. Canım çekti. Onu izleyesim var ya.
Hani uzaylılar tarafından. Uzaylı niye senin
Fury mi? <laughs> Hayır lan, Fury değil amına koyayım. Brad Pitt kodunu verince yapay zeka gibi hemen cevap vermeyin. Uzay konseptli filmi vardı. Babasını arıyordu Fury. Troy abi. Truva.
teleskopla soru
Fight Club abi.
işaretini çekmedi beklesin ve niye soru işareti koysun abi gibi komplo teorilerine açık ama öyle bir rastlantısal bir galaksi işte.
<laughs>
Hazır doğrulara göstermişken bir doğru daha göstereyim de
Neydi? Ha öyle bir şey değil mi? Adastra mıydı? Kadastra mıydı? Kadastro muydu? Neydi? Kuzey Güney abi işte. <laughs> Filmin adını unuttum lan. Filmin adı ne? Astra, Astra. Ha.
gözümüz aydınlansın. Şimdi Macaristan'da müzikli bir yol varmış. Videosunu izleyeceğim şimdi. Süremi durdurayım ya, bunu da durdurayım.
<laughs> Yasak elma diyor. <laughs> Ya uyuyor mu şimdi? Ne oluyor ya? Video hiç izlemiyorsunuz ya.
Tabi bu yoldan böyle gidersen direksiyonu falan bırakıp tatsız şeyler yaşanabilir. Macaristan'da böyle bir yer varmış. Böyle bir yol varmış. Bu yolda işte aşırı hızı engellemek için yapılmış bir sistem yani. Bu böyle yol üzerinde arabayı eğer o kısma doğru sürersen müziği
Titretiyordur lan o. Titretip seni yola sokuyordur. Dışarı çıkma diye herhalde, ne bileyim.
duyuyorsun. Çok da tatlı, eğlenceli bir yöntemmiş hız kesmek için. Şu da bir versiyonu. Abi koyacaksın çekirgeyi. Çekirgeyi salıverdim falan diye geçeceksin. 10 numara olmaz mı ya? Paralı yolda mesela müzik. Mesela paralı yani böyle ek hizmetler. Hoş olabilir. Yani maket polis koyacağına orada ışıklar mışıklar bence bu daha
Bu arada bu her zaman etki eden bir yöntem ya. Yıllardır araba kullanıyorum. O maketleri artık hani gözüm seçiyor ama bilhassa yanında dikilen bir jandarmalı versiyonu var ya. Elinde telsiz tutan. Sanki o an raporlanıyor gibi hissediyorsun amına koyayım. Burada diye. Orada ben bir hazır ola geçiyorum. Ne olursa olsun ayağım bir frene gidiyor.
daha keyifliymiş. Şimdi ekranda göreceğiniz videoda biri böyle helikopterin pervane, deli midir arkadaş kafayı mı yemiş dersin. Yapışıyor böyle. Pervane çok hızlı döndüğü için onunla
<laughs> Bir de ışık koyuyorlar değil mi üstünde?
beraber dönüyor. Nasıl dönüyor? Semazenin kaçıncı leveli bu gibi kafada bin bir soruyla izliyorsun. Bir yerden sonra işte helikopterin pervane kopuyor adam, Elon Musk'ın füzesi. Şimdi video tabii ki dijital ortamda oluşturulmuş. Şu an tabii biz kendi cep
<laughs> Fake değil abi. Uçmuş gerçekten.
telefonumuzdan bile alıp şuradan böyle
<laughs> Mr. Beast yazdı hemen. <laughs> Değil mi oğlum öyle sonra bana laf ediyorlar hep.
açıp bir oluşturabiliyoruz malumunuz. Hemen hızlıca videolar
Kıskanma abi.
Biliyoruz. Biz bunu yapabiliyorken evden, evimizden, telefonumuzdan bu adamlar niye yapamasın? MBG Core diye bir yer. Burası böyle sürekli bu tarz şeyler üretiyor. Bu tarz videolar üretiyor. Bu da onlardan birisiymiş. Hatta şöyle MBG_Core diye yazıp balıklama da alabilirsiniz. Çok değişik videoları var yani. İzlemek isterseniz. Hatta bunların ben diğer videolarını da açıklamıştım, izah etmiştim. Bunların çoğu videosu zaten internette yalan haber olarak dolaşıyor. Hatta nasıl yapıldığının videosu da var ha. Nasıl çalışıldığı, hani nasıl yapıldığına dair kesitleri de görebilirsiniz.
He.
Onu da videolarını da paylaşmışlar.
Türk vatandaş gelmiş benim Suriye lokanta iş istiyor. Bana iş ver. Ben dedim yabancı çalıştırmıyor, kusura bakma. Sonra bana kızıyor. Neden bana kızıyor? Ben yabancı çalıştırmak istemiyorum.
Şimdi buradaki video şaka amaçlı çekilmiş bir video. Şeye çok açığız.
<laughs> Tam böyle yükselmelik video değil mi?
Saldırıya hemen hazırız ama bu şaka amaçlı çekilmiş. Gülüşhane _TV isimli bir profilimmiş. <laughs> TikTok'ta. Alt metni anladınız değil mi? Videoyu çeken de tiyatro sanatçısı ve bunları böyle şaka amaçlı bu tarz Suriyeliymiş gibi çektiği birçok videosu da var. Ama tabii ki
Ne oldu? Küfür kıçınızda patladı mı bir anda böyle tam... <laughs>
iddia yanlış. Yani bu gerçek bir video değil. Galeyana
İşte o yüzden saniyelik gördüğünüz her şeye inanmamak, gördüğünüz her şey, yani konu Suriyelilerle ilgili değil. Genel olarak sosyal medyada uyguladığım tarifem, gördüğüm her şey, hiçbir şeye inanmıyorum hatta yani. Hani görüyorum, geçiyorum, görüyorum, geçiyorum. Hep sorguluyorum. Ya yalansa kim bilir. Bakıyorum 10 tane fenomen arkadaş saniyesinde paylaşıyor böyle. Yok baba, ben onun kaynağından emin olacağım ondan sonra.
gelinmemesi gerekiyor bunu görürseniz sosyal medyada falan. Şimdi Neymar'ın kilolu hali dolaştı piyasada. Dolaşmadı mı? Dolaştı. Görüyorsunuz ekranda da zaten. Arabistan'a transfer olan
Ne olmuş? 2 kilo mu almış? Yarasın koçum.
hali dolaştı piyasada. Dolaşmadı mı? Dolaştı. Görüyorsunuz ekranda
Bence ödem yapmış ya. Öyle çok bir şey yok.
da zaten. Arabistan'a transfer olan Neymar'ın son hali.
Eski halim bu.
Ama bu görüntüler 2021 yılından, yani güncel değil. Güncelmiş gibi bu şekilde paylaşılmış. Neymar işte çok kilo almış. Arabistan'a gittikten sonra efendim göbeği salmış. Yerinde şey yapacaktım da onu zor tuttum kendimi. Göbeği salmış. Son hali görenleri şaşırtıyor muhabbeti ama öyle bir şey yok tabii ki. T 2021. T diyorum çünkü 2 senede 10 senelik ya da 20 senelik yaşadık biz. Ondan T oluyor bende. Ayda 10.000 dolar. Senden istenen sadece gideceksin. Bir masaya oturacaksın. Yüzüne böyle tabak yapacaklar. Meyveler falan olacak etrafında. Senin suratından meyve yiyecekler. Ayda 10.000 ha. Sadece oturuyorsun, tabak oluyorsun.
Tamam abi, net fullledik amına koyayım hep beraber. Bu yalan haberdir de bu fullledik ya. Şu an bu chatteki herkes şöyle bekliyor şu an. Yanında burada karpuz çekirdeği, burada Nutellalar var alım bölgesinde.
Ben bunu 1000 dolara da yapacak insan tanıyorum. 10.000 dolar
Ne 1000 doları Johnny, ne 1000 doları ya. Günlük 50 dolara çalışırsın mis.
fazla. Şimdi böyle bir şey yok. 10.000 dolar oturayım, tabak olayım. Ben suratımdan yesinler, içsinler, <laughs> ekmeği bansınlar, öyle bir şey
Ya abartmayın aslında, 1 dolara da olmaz ya.
yok. Öyle bir şey yok.
170 lira yok, kurtarmaz.
Neden? Bu sadece bir meyvelerle maske yapan bir sanatçının bir sunumuymuş. Yani nasıl işte resmimizi galeride sergiliyoruz. Bu da onun bir sergileme biçimi. Bu bir sanat severler için. Falanca ülkede tabak olarak çalışıyorsun.
Olmaz olmaz.
10 bin dolar veriyorlar aylık. Suratından meyve yiyorlar falan. <laughs> Saçma da yani düşününce.
Ya geçen gün bir şey aldım. Harbiden sanattan anlamayan bir insan olarak yorumlayacağım. Sanattan anlayanlar varsa bana kızmasınlar. Bir abim böyle yüzlerce insan toplanmış etrafında böyle döne döne yere boyalar saçtı. Herkes ayağa kalktı falan böyle amına koyayım falan böyle çıldırdılar. Burada mı izledik? Instagram'da mı izledik? Nerede bilmiyorum. Böyle en sonunda bir vuruş daha yaptı böyle pırırt döktü boyayı. Sonra onu galiba milyona mı satmışlar bir şey mi satmışlar. Ben dedim kara cahilim. Yani videoya baktım baktım anlamadım. Geçmedi beynimden. Dedim ki ulan biraz sanat çalışmam. <laughs> Altındaki yorumları okuyunca zaten. Bir ağzına <laughs> saçmış bizimkiler. Of bir de onlarla kavga edenler gelmiş. Sen sanattan ne anlarsın amına kodumun çocuğu <laughs> falan diye böyle onlar da artık bozmuş. O da diyor ki ya bunun neresi sanat? Alayım elime diyor filli boyayı amına koyayım odamda döneyim diyor. Vereceğim mi diyor 50 bin dolar. O adamın bilmem ne bilmem ne falan. Ya o yarım saat <laughs> orada kavga çıkmış böyle. Bir eğlendim çıktım. Ne yapıyorsunuz abi? Güneş enerjisinin de...
Ve şimdi burada Hint arkadaşlar güneş panellerine saldırıyorlar. Ağzını burnunu kırıyorlar. Panellerin içinden
Diyorum ya bak bilmeyerek yorum yapıyorum. Cahilim o konularda yani. Hani bana yani linç atmak isteyen bir kesim olursa böyle yalnız falan diye bilsinler yani hani. Cahilim ben o konularda.
geçiyorlar. Çünkü güneş işte tanrısını kızdırırız. Güneş tanrısının enerjisini emcüklüyoruz biz. Düşündükleri
Yok abi kimse kusura bakmasın. Son zamanlarda çıktı amına koyayım bu böyle garip garip sanat bu yalnız deyip mal gibi böyle bir şeye bakıyorlar. Ortada ifade ettiği bir şey bile yok. Eski sanatçılardan bahsetmiyorum. Şimdi böyle yeni yenileri çıkıyor. Ben hayatta görmediğim insanlar böyle bakıyorlar wow falan diye. Yabancılarda bilhassa çok var bu. Baba diyorum bu ne oluyor şimdi burada? Araştırmaya çalışıyorum. Hani belki bilmediğim mallık yaptığım bir şey vardır. Karşılığı da yok. Allah Allah diyorum ya. Sonra diyorum ki ya sana ne, geç devam.
için mi? Böyle paylaşılmış. Demiş ki Hindistan'da Hindu din adamı güneş enerjisi kullanırsak güneş tanrısını rahatsız ederiz demesi üzerine halk da işte güneş enerjisi şeylerine böyle saldırıya başlamış gibi bir
Ya oğlum ilik gibi sanatlar var, sanatçılar var. Ne ürünler ne sanatlar çıkartıyorlar. Bu kadar ilgi <laughs> görmüyordur herhalde demek ki. Sen ne anlarsın? Doğru söylüyorsun Emre, ben ne anlarım? Sen anlarsın amına.
hikaye. Halbuki orada bir
Bizim milletimiz her şeyden anlar. Bizim milletimiz her şeyi bilir baba ya. Biz ne bilelim oğlum? Biz kara cahiliz. Biz hayatımızda ne yapmışız yani? Bütün gün lol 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 amına koyayım işte. Oo, 36 yaşına kadar.
güneş panellerinin firması var. O firmaya protesto amaçlı yapılmış bir saldırıymış. Tamamıyla iddiadan ibaret. Bak bu fotoğrafı, şimdi göreceğiniz fotoğrafı ben de gördüm. Vay anasını dedim, ne güzel bir açıdan çekmiş, iyi denk getirmiş falan diye aklımdan da geçmedi değil. Ama sonra dedim ki kendi kendime, olan hangi çağda yaşıyoruz? Midjourney var, ChatGPT falan var ve bunların muadili yüzlerce belki binlerce yapay zeka projesi var. Böyle bir şey denk getirmek bu kadar iyi bir şekilde mümkün mü? Bu gördüğünüz Midjourney tarafından üretilmiş bir görsel. Bir gerçek bir fotoğraf üzerinden üretilmiş bir fotoğraf bu. Yani yapay zeka bu şekilde üretmesinin komutunu veriyorsun da böyle çıkartıyor. Güzel de çıkartmış bu arada. Bunun gibi başka başka örnekler de var. İşte bir tane daha var. Bu da böyle orman yangınından bir an gibi ama insan suratını görüyorsun falan.
Oo.
Bunun gibi birçok şey üretiliyor. Bu tarz şeyleri özellikle bir 100 kere düşünün derim yani. Şimdi lazer muhabbetine değineceğim. Öyle konuyu kapatacağız zaten. Bak şimdi böyle olduk olmadık yerde patlamalar, yangınlar oluyor ya. Ha işte onu böyle Amerika'nın yolladığı uydular var. Onlara böyle özel teçhizat yapılmış. O teçhizatla dünyada da istedikleri noktayı lazerle yakabiliyorlar.
Yok ya. Allah Allah.
Evet, böyle enerjiyi de güneşten alıyor. Güneşten aldığı gibi yansıtıyor. Orayı yakıyorlar. Orayı patlatıyorlar.
Çok haklı biri bir yorum yapmış.
İstedikleri yer.
Her şeyden şüphe duyacağız diye oraya gidiyoruz zaten.
Nokta atışı. Geçen bir video gördüm, bak açayım. Bak nasıl görüyor musun lazeri? Vurdu.
Oo.
Lazerle vurdu. Yaktı orayı. İnanmadın mı? Bak daha yakından göstereceğim. Daha yakından. Oo, bak görüyor musun, lazeri uzattığı gibi orayı yaktı komple. Bu da daha yakından versiyonu oranı. Nasıl? Şimdi bu en son gösterdiğim bilgisayar üzerinden yapılmış, üzerinde oynanmış. Bunun orijinal haline bakıyoruz. Soldaki orijinal, sağdaki üzerine düzenleme yapılmış. Böyle lazer gelmiş gibi falan. Alakası yok. Peki ondan öncekini tamamen kamerasıyla alakalı, lensle alakalı bir sıkıntı. Çünkü yavaşlattığın zaman görüyorsun ki o gökten lazer ışını dediğimiz olay gelmeden önce patlama oluyor. Yani patlama ışığı geldikten sonra o lenslerdeki olay ortaya çıkıyor. Bu çok sık olabiliyor ya, böyle işte biri bir video çekiyor, çok görmüşsünüzdür onu, böyle camın önünden çektiği için orada bir yansıma oluyor. Sanki işte başka yerde evin içinde arkanda yanan bir ateşin yansıması dışarıda bir yeri yakıyormuş gibi gösteriyor. Ya da işte ruhani varlıklar falan muhabbeti de dolaşmıştır internette bu şekilde.
İlayda'ya bak, <laughs> hayatı sorguladı. <laughs>
Parlak bir ışığa maruz kalan merceğin kusuru efendim. Bu kadar. Açıklaması bu. Bu arada bu mümkün ha. Mesela gökten lazerle orman yangın falan çıkarmaları mümkün. Ama değer mi? Şimdi masrafı değmiyor o uğraşa. Yani bir orman yangını çıkarmak o kadar bütçe oluşturmak yersiz yani. Hatta böyle Hawaii'deki yangına bağlanan bir görüntü de vardı, bak şimdi göstereceğim. Görüntüde gökte böyle bir lazer, yeşil bir lazer sıralı bir şekilde gidiyor.
Emir'cim dün şarkı söyleyen geldi, evet konuştuk. Hatta bir daha söyledi.
Çok ilginç. Gerçekten ilginç. Bu gördüğünüz videodaki o lazer muhabbetinde kimse üstlenmedi bu arada. Amerika'ya sordular. Amerika bizim uydularımızla alakası yok dedi. Çin'e attı. Çin'de bir
Ay ya oğlum videodan sıkıldım, bir şey ay çekmedim. Buraya gelene kadar 1000 tane şey var abi internette.